Merhaba arkadaşlar, Müsait'i. YouTube'da gördüğüm çok komik bir videonun şeyini göstereceğim. Adı at kafası. Bakın şimdi.
Kapatıp başkasının videosunu beğenmeyi, yediğiniz yemeği Instagram story'de paylaşmayı.
Abi nerede yatacağız?
Şu şekle şemale baksana, tuvalete ekmekle mi girdin, senin yatacak yerin yok ki. Efendim abi? Kardeşim sizi bana sayıyla mı veriyorlar? Az kaldı videom bitsin, ben size göster ben size nerede yatır, yat, yatıracağım, ben sizi göstereceğim.
Tamam abi.
Eğer videoyu beğendiyseniz niye beğendiniz? Eğer videoyu paylaşırsanız size çok paylaşımcı bir insansınız diyorlar mı?
Abi televizyonun kumandası nerede?
Aa ben onu çatıda unuttum ya. İnşallah çıkarsın da kayar düşersin orada.
Efendim abi?
Kardeşim diyorum ki koltuğun arasına falan kaçmış. Az bir şeyim kal, video bitsin ben arayacağım. Bulunca da sana monte edeceğim, bir daha kaybolmayacağım.
Tamam abi.
Eğer videoyu beğendiyse lan artık siz de beğenin anasını satayım. En son ana kadar niye bekliyorsun? Abi tuvaleti kullanabilir miyim? Tamam abi, ne dedik sanki, sıçmam içimde örtüğüm olur.
Gördünüz mü? Hadi bu videoyu baştan sona kadar izleyelim mi?
Ne geceydi ama.
Ne?
Kahvelerimizi yudumlarken.
Eee?
Ne geceydi be.
Ne yaşandı bilmiyorum ama kendimi kirlenmiş hissediyorum. Arkadaşlar kahve mi içersiniz yoksa sıcak çikolata mı?
Oh shit, here we go again.
Ne boşa kavga ediyorsunuz, önemli olan sıcaklığı. Kahve daha sıcak. Öldürme nedenine bak. Ben size mutfakta bir şeyler hazırlayıp geleyim. Kardeşim iyi misin? Sen bir şey demeyecek misin? Kesin uykusu geldi, ben biliyorum. O zaman biz bahçede biraz dolaşalım, yediklerimizi eritelim, o zamana kadar kendine gelir o. İnşallah. Tabutçunun numarasını bilen var mı arkadaşlar?
Keşke pohumla oynayabilse. Bu çok güzel bir pohtu, onu özleyeceğim. Çok büyüktü, buna kimlik çıkartılıp vatandaşlık verilmeli. Hatta kendine ait bir ülkesi, bayrağı falan olmalı. O kadar büyüktü.
Bu ne pohtan bir muhabbetti lan. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta The Wipeout oynayacağız. Yani bu oyunda bir grup arkadaşımızla beraber
Şimdi kameramı kapatayım, tamam mı? Ben şimdi kameramı kapatacağım, tamam mı? Siz onu rahatça izleyin. Hı, tamam, açıyorum.
evde takılacağız.
Şeker var mı komşu?
Maalesef kardeşim şeker kullanmıyorum.
Tuz var mı komşu?
Tuz da yok kardeşim, ben tuz da kullanmıyorum.
Un var mı komşu?
Yok kardeşim yok lan oğlum, koca binada bir tek ben mi oturuyorum? Oğlum bak zilime bir daha basarsan kötü olur.
Bu adamda hiçbir şey yokmuş ya.
Seni uyarmıştım oğlum. Ya ben buraya yeni taşın... Ablacım ne yaptın sen? Çok yanlış zamanda geldin ya.
Torban var mı komşu?
Ve oyunumuza geçmeden önce bu çocukların neden yağmurda yolun ortasında oturduklarının sırada günün sorusu var. Evdeyken genelde nasıl zaman geçirirsiniz? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve dilerseniz artık evi ateşe vermeye başlayabiliriz. Oo, ben de sizi bekliyordum. Hoş geldiniz. Niye eli boş geldiniz? Ben de tam video çekiyordum. Onu bitireyim, ilgileneceğim sizle. Siz de bu sırada evi gezebilirsiniz. Evi başımıza yıkmayın yeter. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abi ne zaman yemek yiyeceğiz?
Poh ye poh, hani böyle vıcık vıcık sulu sulu var ya böyle.
Efendim abi?
Kardeşim diyorum ki bana iki saniye ver, videomu bitiriyorum. Çok az kaldı, bitiriş yapıyorum, ondan sonra size bir şeyler hazırlayacağım.
Tamam abi. Eğer videoyu beğendiyseniz benim videoyu kapatıp başkasının videosunu beğenmeyi, yediğiniz yemeği Instagram story'de paylaşmayı...
Abi nerede yatacağız? Şu şekle şemale baksana, tuvalete ekmekle mi girdin, senin yatacak yerin yok ki. Efendim abi?
Kardeşim sizi bana sayıyla mı veriyorlar? Az kaldı videom bitsin, ben size göster ben size nerede yatır, yat, yatıracağım, ben sizi göstereceğim.
Tamam abi.
Eğer videoyu beğendiyseniz niye beğendiniz? Eğer videoyu paylaşırsanız size çok paylaşımcı bir insansınız diyorlar mı?
Abi televizyonun kumandası nerede?
Aa ben onu çatıda unuttum ya. İnşallah çıkarsın da kayar düşersin orada.
Efendim abi?
Kardeşim diyorum ki koltuğun arasına falan kaçmış. Az bir şeyim kay video bitsin ben arayacağım. Bulunca da sana monte edeceğim, bir daha kaybolmayacağım.
Tamam abi.
Eğer videoyu beğendiyse lan artık siz de beğenin anasını satayım. En son ana kadar niye bekliyorsunuz? Abi tuvaleti kullanabilir miyim?
Tamam abi ne dedik sanki, sıçmam içimde örtüğüm olur bir...
Ne geceydi ama.
Ne?
Kahvelerimizi yudumlarken ne geceydi be.
Ee? Lan ne geceydi, ben de onu soruyorum işte.
Salı gecesiydi.
Lan ne oldu onu anlatsana.
Ne güzel bir geceydi.
Oğlum ruh hastası mısın nesin, ne yaşandı bilmiyorum ama kendimi kirlenmiş hissediyorum. Arkadaşlar evimin içinde gizli bir havuz var. Şimdi sizi oraya götüreceğim. Çok şaşırdınız değil mi? Neyse devam edelim. Oğlum aynı anda atlasanıza, patır patır tek tek bok gibi kafama düşüyor. <laughs> Sazanlar.
Buyur abi.
Diğer sazanlar.
İyi mi masaj?
Kardeşim bir şey hissetmiyorum ki çünkü ellerin yetişmiyor. <laughs> Sazanlar kurbanlarımı burada öldürdüğümü bilmiyorlar. Niye şemsiye var, burada güneş yok ki? Hayır olamaz, lanet olsun, sorgulamaya başladılar. Abi niye sürekli kamerayla konuşup duruyorsun? Ne bileyim lan, filmlerde böyle olmuyor muydu?
Efendim suya girerseniz üşümeyin diye ısıttık.
Evde öyle bir sistem yok, nasıl ısıttınız acaba?
Su soğuktu, işedim ısındı.
Arkadaşlar siz yüzün, ben mağaramda biraz güneşleneceğim.
Sazanlar.
Arkadaşlar korkmanıza gerek yok, mantıklı bir açıklamam var. Ben bu kuru kafayı arka bahçemde buldum. Ben de çok kuru, biraz ıslansın diye havuzuma atayım dedim. Oo, Uno kartlarımı bulmuşsunuz. Okey'e dönüyorum. Ben de çifte gidiyorum. Istakayı kafana geçiririm he, taş çalma. Tek taşayım zaten. Nerenin unosu lan bu? Arkadaşlar kahve mi içersiniz yoksa sıcak çikolata mı?
Oh shit, here we go again.
Kızlar keşke konuşarak anlaşabilseydik. Bundan sonra biz susalım, bardaklarımız konuşsun.
Ne boşa kavga ediyorsunuz, önemli olan sıcaklığı.
Kahve daha sıcak. Öldürme nedenine bak.
Arkadaşlar yoldan geldiniz, acıkmışsınızdır. Ben size mutfakta bir şeyler hazırlayıp geleyim. Nasıl arkadaşlar, yemeği beğendiniz mi? Kardeşim iyi misin? Sen bir şey demeyecek misin? Şimdi enfes yemeğimi hızlıca yedi ya, kesin uykusu geldi, ben biliyorum. O zaman biz bahçede biraz dolaşalım, yediklerimizi eritelim, o zamana kadar kendine gelir o. İnşallah. En iyisi ben bir on dakika daha yediklerimi eriteyim. Tabutçunun numarasını bilen var mı arkadaşlar?
Keşke pohumla oynayabilsem. Bu çok güzel bir pohtu, onu özleyeceğim. Çok büyüktü, buna kimlik çıkartılıp vatandaşlık verilmeli. Hatta kendine ait bir ülkesi, bayrağı falan olmalı. O kadar büyüktü.
Bu ne pohtan bir muhabbetti lan. Arkadaşlar hava soğuk, yağmur da yağıyor. Bildiğim güzel bir çorbacı var. Hadi gidip sıcak bir çorba içelim. Şş, garson aslan... Pardon tavşanım, hesabı alır mısın? Hesap bin beş yüz T L efendim. bin beş yüz T L mi? Öyle bir para yok ki. O, o nasıl bir para? Lan bir tane çorba içtik. Ne? Alttan alttan ne yediniz lan, bu hesabın hali ne böyle, böyle hesap mı? Sen bize ne çorbası getirdin? Elmas çorbası mı? E arkadaşlar kim ısmarlıyor? Sen ne yapıyorsun? Birinci olup çorba parası çıkarmaya çalışıyorum. <laughs> Para yok ama en azından seni güldürdüm.
Ulan çıkaracağınız üç beş kuruş paraydı, onu da çıkartamadınız. Bir çorbacı içmeye gelin, çor çorbacı içmez, çorba içmeye gelirken hepiniz peşimden topuş topuş to, tıpış topuş koşturdunuz. Niye o zaman paranız yoksa niye geliyorsunuz arkadaşım? Ben, ben şimdi bu saatten sonra o toynaklarım benim deterjana girecek benim. Ay, yazık.
Oyunu oynayacak olan arkadaşlarımız için de kısaca bir şey göstermek istiyorum. Bu kapının arkasındaki anahtarı alıyorsunuz. Sonra geri yerine bırakıyorsunuz. <laughs> Sonra bu anahtarla da bu kapıyı açıp çatı katına çıkıyorsunuz ve çatı katına çıktığınızda da şimdi çatı katında özüme var şarkısını söyleyip, hayır bu kısmı ben uydurdum. Burada bir tane kodumuz var. Evet bu kodu da banyoya girip küvetin önünde çete yazmanız gerekiyor. E, çok saçma biliyorum. Yapımcının nasıl aklına geldi bu acaba?
Aman aman nereye geldik
Böyle saçma gereksiz bir yere geliyoruz ama gördüğünüz gibi arka odalara geçtik, bir de evden kaçmayı başardık. İnanmıyorsanız arka odaya geçelim, kanıtlayayım.
Arka odaya geçelim.
Tekrar küvete giriyoruz, şimdi ön kapıları bulacağız. Bizi böyle bir odaya atıyor ve bu sayede ön odalar dediği yeri de bulmuş oluyoruz. Yüzkek yüzkek tepelere ev kurmasınlar. Ben oynarken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu oyunda da yapacak bir şey kalmadı ve bu videoda buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Böyle videolar için like atmayı unutmayın. Kanalıma açmayı unutmayın kesinlikle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. I can see you from your heart. You can hear me in your night. Night. I'm so and you can.